Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Oğlak olanlar, Eylül iki bin yirmi beşin gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere video çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Eylül ayına. Eylül ayı çok önemli çünkü iki tane tutulma gerçekleşiyor olacak. Kadersel planda iki farklı noktada önemli etkiler alıyor olacaksınız. Hemen bir Eylül'de Satürn retro hareketiyle Balık burcunda transite başlayacak. Bu transit uzun zamandır göz ardı ettiğiniz konularla bağlantılı tekrardan bir sorumluluğun hayatınıza geleceğini söylüyor. Peki bu alanlar neler? Kardeşler, kuzenler, birinci derece akrabalar, akrabalarla bağlantılı gündemlerinizde yeni sorumluluklar hayatınıza gelebilir. Belki onların elzem bir durumu var. Burada taşın altına elini koymak zorunda kalan siz olabilirsiniz. Bu süreçte taşıtlar, yolculuklar, seyahatler, öğrenmek, kısa vadede eğitim programları, taşıt almak ya da elden çıkarmakla ilgili gündemlerde de yine bir takım hareketlenmeler olabiliyor. Bu süreçte sınavlar, mülakatlar ya da bir şey öğrenmekle ilgili bir süreçteyseniz gündemleri hareketlendirebiliyor. Hem de bu konularla ilgili bir takım sorumluluklar almanız ve biraz da stresler yaşamanız adına yoğun bir gökyüzü kombinasyonu var. Hemen akabinde yedi Eylül'de bir de burada tutulma gerçekleşiyor olacak, bir ay tutulması. Balık burcunun on beş derecesinde. Özellikle bu dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etki alırsınız. Yoksa böyle hayatınızda bir gündem olur ve geçer. Şimdi burada neler olabilir? Özellikle bir sınav ve mülakatla ilgili artık bir sonuç geliyor olabilir. Bir taşıtı elden çıkarıyor ya da yeni bir taş, taşıt alıyor olabilirsiniz. Bir sınav süreci, mülakat süreci ya da bir şey öğrenmekle ilgili bir süreç tamamlanıyor olabilir. Bu süreçte özellikle öğrenme, bilgi akışı, iletişim trafiğinin biraz daha yoğunlaşacağı etkiler sunuyor. Kardeşler, kuzenler ve yakın akrabalarla olan ilişkilerinizde belki bir takım beklentileriniz var. Bu beklenti sonuçlanıyor olabilir ya da onların hayatlarıyla ilgili önemli bir karar, bir e, yol sonu, artık hani bir sürecin tamamlanması ve rafa kaldırılması ile ilgili bir durum yaşanabilir. Bu dönem e, özellikle burası böyle e, bilgi ve zihnin noktasıdır. Bir şeyler öğrenmek gibi değilse bile zihninizde yer tutan bir konu var, bir gündem var. Bu netleşiyor diyebilirim. on beş derece Purva Bhadrapada nakşatrasına denk gelen bir derece. Ve bu nakşatra ikna edici, kararlı olma, bir şeyleri kabul ettirme, ısrarcı bir eylem içerisinde olma etkisi veriyor. Ani gelişen olaylar ve durumlar yaşanabiliyor. E ve süreçle ilgili olarak biraz böyle katı ve kararlı olma etkisi de yine sunan bir derece.
Sonra ilerliyoruz. on dokuz Eylül'e geldiğimizde Venüs Başak Burcu'nda transite başlıyor olacak. Böyle konusu çok yoğun bir noktada e, ilerleyecek. Umutlarınızı, hayallerinizi, isteklerinizi ilgilendiren, uzun planları ilgilendiren bir noktada böyle güzel bir enerji akışı var. Hayata daha umutlu bakmak, hayatın böyle güzel yönlerini deneyimlemek, biraz daha böyle fırsatlar, kısmet ve şans konusunda destekler bulabileceğiniz bir transit. Hemen yirmi bir Eylül'de burada bir de güneş tutulması gerçekleşecek ki bu tutulma üç dört ay gibi uzun vadeye sirayet edecek etkileri. yirmi dokuz derecede gerçekleşiyor olmuş olması kritik ve analitik bir durum var. Çok kritik bir derecede gerçekleşiyor, çok kadersel bir derecede yeni başlangıçlarınız var. Şimdi burası konusu çok yoğun. Hemen böyle ilk etapta başlayacak olursam akademik konular. Üniversite, hocalar, tez dönemi ya da akademik araştırmalar düşünüyorsanız bu niyetlerinizde yeni gelişmeler ve yeni niyetler olabilir. Yurt dışı, uzak ülkeler, yurt dışında seyahatler ya da yurt dışında yaşam planı içerisindeyseniz burada yenilikler olabilir. Baba ve babanın hayatıyla ilgili konuları yine aktive edebiliyor. Ve e, ikinci bir evlilik niyeti verebiliyor. İkinci evlilik ve bu konular ya da üçüncü çocukla ilgili gündemlerde yenilikler verebiliyor. Yeni niyetler ya da onların hayatla ilgili yeni gündemler verebiliyor. Burası mahkemeler, dava süreçleri, yargı ve yargıçları da ilgilendiriyor. Burada da yine yeni gelişmeler olabilir. Ama bir günde bir anda değil, böyle üç dört ayı kapsayan böyle ağır ağır yeni seçenekler olacaktır. Başak Burcu'nda olmuş olması biraz geçmiş ayağı olan konular. Yani geçmişten bugüne vakıf olduğunuz şeyler. Hani yepyeni, hiç bilinmedik şeyler değil. Hep bir şekilde zihninizde yer tutan konular gibi gözüküyor. Ve uzun vadede etkileri hissedilecek duruyor. yirmi dokuz derece yakın bir gezegen var ise daha yoğun etki alırsınız. Uttara Phalguni Nakshatrası'na denk gelen bir derecede gerçekleşiyor. Bu da birilerinin sözünü tutacağını, sözünün eri olacağını söylüyor. Özellikle bu bahsetmiş olduğum alanlarla ilgili olarak hangisiyle bir gündeminiz var ise, birilerinin bir vaadi var ise bu vaat gerçekleşiyor olabilir. Ve burada kişiler, istekleriniz hani burada çok paralel bir şekilde ilerleyecektir. Olumlu sonuçlar elde edeceğinizi söylüyor. Yalnız hani uzun vadede etki verir çünkü bu bir güneş tutulması üç dört ayı da kapsayabiliyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında ya hakim esması çıkmış yetmiş sekiz defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.